İçine girmez ya. Daha girişinde yol var zaten.
Abi o şimdi o otoban yolu şimdi eğer orayı
Böyle işte ayarla.
Girme, neye gidiyor?
oradan gidiyorsa bilmiyorum. Yoksa Kırıkkale'ye girdim.
Buradan giderken sağa gidiyorsun, oradan giderken sola gidiyorsun.
Makastan döner ya.
E ne yapar? Sonra bunu ne yapacaksın?
Tam makas.
Şimdi dedi
Bunu
Arada sırada gezdir şöyle işte.
tamam da ondan sonra büyüge mi çekiyorsun?
Yo, bundan da televizyondan seyredebiliyorsun.
Buradan.
Abi.
Mehmet Ali'yle
Zaten sen demesen de bellidir yani.
Yoksa buradan Yozgat'tan alacağım.
Yozgat tabii. Yozgat
Ama ben hiç geri dönmedim ki. Direkt ben Yozgat'tan Himmet'te diye çıktım.
Yok ya.
Valla.
Hadi bakayım.
Hiç geri dönmedim.
Buradan gidersen
Allah bilir Samsun'a gitmiştir geri.
Tanıyor mu bizimkiler Yasin?
Himmet'te diye geldim çıktım. Buldum.
Ne? Nereden?
Bir de öbürleri de iki tane.
Yozgat'tan.
Yozgat'tan he.
Himmet'te diye çıktım. Hiç geri dönmedim.
Üç tane.
Oradan gelir.
Gece yağmur yağıyor. Mehmet Ali'yle sohbet ediyor.
He.
Ben dikkat etmedim. Sohbet edince geçmişim. Abi ki ondan önce de yalnız gittim geldim kaç defa.
Çıkarsın.
Çene yağ.
Bekçiyi alamıyoruz.
Bir baktım bu yol dedim yanlış dedim. Yok dedi sen gece geçtin haberin yok.
Az yukarı kaldır, az.
Lan dedim bu yol yanlış durdum. Geri döndüm. Dedi, siz geçmişsiniz ya.
Ahmet Demir aldı.
Oo dik dur.
Ahmet abi dik duracak.
Dik dur.
Geri döndük de.
Muhtarım emir versene.
Az bir şey 20 kilometre. Yozgat'tan Himmet'te diye.
Şimdi anlat işte ya.
Yozgat'tan Himmet'te.
Seni çekerken anlat. Köy yolları yapılıyor. İşte köy hizmetleri geldi çalışıyor.
Arenaya gidecek Ahmet abi, bu arenaya gidiyor şimdi bu.
Koca kurtlar geldi de.
Abi.
Bak kurtlara emol laf yok.
Bak koca kurdun biri de yanında bak bıyıklarını sarkıtmış. Çamen öküzler git.
Bunların şanı şerefi var lan. Sizin gibi koltukları bırakıp da karşıda köstebekler.
Burada iki taneler.
Köstebekler çıktı içinde işte.
Bir de Mehmet abi ya.
Hep köstebekler kurtlarda.
Vallahi bıraktınız kaçtı sizin gibi biz öyle bir tane süngüyle
Vallahi billahi.
Evet, başbuğunun vekilini görüyor karşımızda.
Ne kadar da yağcılık ettiyseniz o postal süngü size dönür.
Başbuğunun vekilini çek, ikisi yan yana otur.
Vallahi res çekirler. Res.
Aslında Hacı abi şöyle yan yana oturun da.
Çekmiş olsaydınız bu durumlara gelmezdiniz.
Kime res?
Kime Siz bir tane onbaşı yere çekecek gücünüz yok.
Ulan
Eğer onbaşı yere çekin ben intihar edeceğim. Vallahi çekemezsiniz. Billahi de çekemezsiniz.
Süleyman abi şimdi refahçılar gerçekten bizimkiler geçen gün kendi kendine.